Arkadaşlar Arda da burada.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz
Ezgi sus, Ezgi'cim sen sus. Arkadaşlar bugün Arda ile birlikte beş T L'ye en güzel yemeğe...
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dur ben şurada açıklayayım, sen burada açıkla kanka. Bugün arkadaşlar Arda ile birlikte beş T L'ye en güzel yemeği kim yapacak challenge yapıyoruz. Arda arkadaşlar kendine yeni telefon aldı ve kendine yeni bir kanal açtı. Kanalın ismi de Arda Turan Akaya.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
O da arkadaşlar Arda da e, kendi telefonundan e, videoyu çekecek aldıklarını.
Evet, ben de buradayım arkadaşlar.
Ezgi sessiz ol. Yani Arda'nın aldıklarını görmek istiyorsanız Arda Turan Akaya yazıp profil resminde de gözüküyor Arda'nın zaten. Arda'nın neler aldığını markette izlemek istiyorsanız, nasıl vakitler geçirdiğini Arda'nın izlemek istiyorsanız onun kanalına abone olun. O da şimdi kendi kanalından konuşuyor. Arda'yı da göstereyim.
Kanka evet, ben Eylül'ü gösterir misin?
Aynen. Hadi gidelim o zaman. Parayı e, şey. Ezgi'cim dur aşkım.
Evet arkadaşlar. Ee, Eylül'ü ben çekiyorum. Eylül beni çekiyor. Arkadaşlar bugün beş lira challenge yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, siz de Arda'nın kanalına abone olun.
Eylül'siniz. Arkadaşlar beş liraya tüm derdi yemek
Söylemiştim zaten. Ezgi yapma kabloyu. Evet arkadaşlar indim. Arda da orada telefondan video çekiyor. Arda kanka, sen de telefondan anlatıyor musun? Evet. E, bu arada Arda'nın kanalından herkese merhaba. Ben kuzeniyim. Evet arkadaşlar bu da Arda. Şu an ikimiz de kendi kanalımız için ayrı telefonlardan çektiğimiz için Arda'nın aldıklarını izlemek istiyorsanız onun kanalı Arda Turan Akay'ı profil resminden anlarsınız. Şimdi ikimiz de yani bu arada ikimiz de A yüz bire gidiyoruz arkadaşlar.
Güneş çok geliyor.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Arda'nın kanalında neler söylediğini duymak istiyorsanız, Arda'nın neler aldığını duymak istiyorsanız, Arda'nın ne, e, Arda'nın neler yaptığını görmek istiyorsanız onun kanalına girin ve abone olun.
Yemekleri annelere tattıracağız değil mi?
Ne?
Yemekleri bence ablama tattıralım.
Tamam olur. Beyza ablam isterse Beyza ablam, Beyza ablam istemezse annelere.
Yani anneler zaten yani ablamı ister bence.
Ya an benim annem, bir şey diyeceğim, benim annem kesin ister çünkü ben yemekteyiz bölümlerimde hep annem benim yaptıklarımın tadına bakıyor.
<laughs>
Ve yiyor da yani. <laughs> Yani benim annem sever. Bu arada arkadaşlar Arda'nın kanalına bunun gibi bir sürü eğlenceli video gelecek, ona abone olun.
Evet arkadaşlar. Hatta sahilde bisiklet vlogu da çekeceğim. Hatta arkadaşlara bisikletimi de göstereceğim.
Evet. Ben de arkadaşlar bu arada bugün bir vlog çekeceğim. Sürpriz olsun kanalımda. Siz biliyorsunuz ben dün sabah beşte söylemiştim. Ben dün sabah beşte uyanıp yani.
Arkadaşlar ya yarın vlog gelecek ya da öbürsü gün.
Aynen Arda'nın da kanalına abone olun arkadaşlar. on kere söyledim.
O.
Şimdi girdik. Şimdi kanka ayrılalım istersen. Başka yerlere gidelim. Şimdi arkadaşlar şunun gibi şöyle ee, bakın şöyle iki liraya ekmeklerden var. Bunlardan alıp arasına bir şey koyabilirim. Çok güzel olur. Biraz daha bakacağım. Ekmeğin arasına bir şey koymak için süt ürünlerinin olduğu yere gidiyorum.
Neler var? Hmm. Şey var. Rus salatası var. Salam. En ucuz salam hangisi? En ucuz salam bu. bir lira altmış kuruş. En ucuz salam bu. Onun dışında zeytin salam. Hmm. Krem peynir var. Kaşar diyor. Kaşar pahalıymış. Hmm, hmm, hmm. Evet arkadaşlar, buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar ben müthiş bir fikir buldum. Şimdi Hakmar'a gidiyoruz ve Hakmar'a giderken ben bu müthiş bir kapıyı, kapıyı açar mısınız?
Ama ben bir şey
Helal. Güzel. Şimdi Hakmar'a sen kanka sen oradan git, ben buradan gideyim. Ayrı ayrı. Arkadaşlar ya boş ver kanka, ben bir şey anlatacağım. Arkadaşlar şimdi Hakmar'a gidiyorum ve benim aklımda müthiş bir fikir var. Ee, arkadaşlar yuvarlak ekmeklerden buldum, çok güzel, iki liraya. Onlardan alıp arasına bir şey koyabilirim belki. Ee, Hakmar'a da gideceğim. Evet, oy oy düşüyordum az kala. Ee, şu an Hakmar'a gidiyorum arkadaşlar. Ee, Hakmar'da bir şeyler bulur muyum? Hakmar'da bir şeyler bulabilirim. Ama şu an e, orada bulduğum parçaları birleştirip bir yemek ortaya çıkaracağım. Açıkçası ben birden fazla yemek yapmak istiyorum. Yani birden fazla yemek yapmak istiyorum derken birden fazla menü çeşit olsun istiyorum. E, çünkü arkadaşlar anneler ne kadar iyi doyarlarsa ne kadar fazla doydukları insana o kadar fazla puan verirler. Bu yüzden birden fazla çeşit yemek yapmak istiyorum. Hadi girdik. Hadi bakalım. Kanka istersen bir ayrılalım anne.
Ben bu tarafa gidiyorum.
Tamam kanka.
Ekmek.
İki lira. Dürüm mü yapsak ya? Hmm. Aa, bakın şurada sebzeler var. Bu arada burası çok sessiz şu an. Ee, sebzelerden bir şey yapmam ya. Hem yani. Bakalım.
E, yiyecek hemen böyle yiyecek böyle makarna çeşitli bölümlere gideceğiz. Burada abur cubur falan var. Pirinç var. Da pirinç olmaz, param yetmez. Ha, şimdi süt ürünleri bölümüne gelmeden önce hazır çorbalar var. Bence Arda kesin hazır çorba alacak. Bilemiyorum. Ee, <clears throat> ton balığı var, sekiz liraymış ton balığı. Pahalı biraz. Ton balığıyla güzel bir şey yapılabilir yani. Kanka sen beni mi takip ediyorsun?
He, ben oradan
Ha tamam. Var ya bu beni dinlemeye çalışıyor. Ben Arda'yı tanıyorum. Ee, uf, soğuk oldu burası ya. Ee, bir salamlara falan bakacağım. Onun dışında zeytin falan var mı bakacağım. Rus salatası var bir lira yetmiş beş kuruş. Hmm. iki otuz beşe tatlı var. Ee, hmm, güzel, güzel, güzel. bir lira yirmi beş kuruşa salam var. Yani sucuk falan hiç yok mu ya? beş liraya uygun alabileceğim. Yumurta falan mı alsam? Peynir böyle. Bir peynir gibi bir şey mi alsam ya? üç lira mı kalıyor? Hmm. Açıkçası ben şu an gerçekten kararsızım yani. Üşüdüm. Ay gerçekten üşüdüm. Bu arada içecek almak istiyorum. Kesinlikle içecek almak istiyorum. Ee, gerçi en ideali hazır çorba. Bakın. üç seksen beşe yani dört lira mı sayalım? Sos, o, sucuk var. Ama paramın yarısının sucuğa gitmesini istiyorum. Hatta neredeyse hepsinin. Hmm, ay. Çiğ köfte dürüm. Çiğ köfte dürüm. iki lira. Geriye de üç liram kalıyor. Ben bundan alacağım.
Kanka, bir şeyi hazır almak yok he.
He. Kanka nasıl hazır almak yok? İçecek de var. İçecek de hazır. Bak aldığımı görüyor. Beni takip ediyor.
Ya ben oradan gittim şeylere. Burada. Evet.
Niye hazır almak olmasın ya? Bana ne, ben aldım.
Ama kendin yapacaksın. Yarışmanın amacı bu.
Kanka sucuk da hazır. Sucuğu alıp kızartıyorsun bir tek. Bu da hazırlanıyor. Kıskandı arkadaşlar, kıskandı. Neyse ben bir, belki bu aldığım şeyi almam bir şey. Bakın ne buldum. Çiğ köfte dürüm buldum. Ama hazır bir şey almak sayılmıyormuş. Kanka bir şey diyeceğim. Tamam, kurallara aykırı yapmıyorum. Hazır bir şey almak yasak. Çiğ köfte dürüm almıştım. Böyle hazır şeyler almak yasak.
Bence ama içecekler de hazır olabilir.
Yok, içecekler hazır olsun bir zahmet yani. Kendimiz içecek yapamayacağımıza göre.
Hemen hemen bak bak ben o yumar, yuvarlak ekmeklerin arasına bir şey koyabilirim. Tavuk falan yok mu hiç ya? Yani tavuk döner. Tavuk dönerin hani şeyi. Tavuk dönerin eti yok mu yani hiç? Açıkçası şu an Hakmar'da pek fazla bir şey yani buldum aslında, bayağı bir çeşit var ama ben beğenemiyorum. Hmm, çorba var. Hazır çorba var ama hazır çorba bence en iyisi yani. Hazır yani.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben malzemeleri buraya koyuyorum. Bakma tamam.
Ne?
Ben malzemelerimi buraya koyuyorum.
Neyleri buraya?
Hı hı.
Tamam.
Buraya diyorum, görüyorsun ya.
Tamam. Tamam. Umarım paranın yemekten çoğunu ee, içeceğe harcamazsın. Gitmiş bir sürü içecek almış. Ben bir hazır çorba alacağım. Ee, çorba. Hazır çorbalar güzelmiş. Yayla çorbası bak. Şehriyeli tavuk çorbası. Of pahalıymış bu. Şunlar bir lira, o bir lira. Ya neyse ya ben e, o soğuk kısma bakacağım. Hadi ekmek almaya gidelim. Arkadaşlar bence bir menüde ne bakıyorsun ya? Allah'ım ya, ne oldu bakıyor. Neyse bence bir e-menüde en önemli şey ekmektir. Sen ekmek alacağım. bir lira yirmi kuruşa ekmek var. bir lira yirmi kuruş ekmek. Bazlama. iki liraya bazlama var. Ee, şu yuvarlak ekmekler de iki liraya. Ekmek alacağım ben. Ekmeksiz olmaz. Ben ekmek alacağım. Önce ekmeğin arasına bir şey bulmam lazım ama. Şimdi arkadaşlar o alacağım şeyin arasına bir şey bulacağım. İkimiz de birbirimize aldıklarımızı belli etmemeye çalışıyoruz. Bakalım. Ki bence benim Arda konuşmalarımı duyuyor diye düşünüyorum. Şimdi ekmeğin arasına buradan e, yumurta koliyle satılıyor. Tek tek alamıyoruz. E, ben ekmeğimin arasına şimdi e, müthiş bir şey bulmam lazım. E, Aklımda fikirler var ama acaba ne? Ay soğuk oldu ya. bir yirmi beş, bir yetmiş beş, yetmiş beş, yirmi beş daha bir, üç, üç lira yapıyor. Hı?
Benim videom bayağı.
Ben tatlı da yapabilirim ha. Vallahi. Dın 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 dın.
Kanka hazır yufka falan almak var mı?
Yufkayı pişirmen lazım. Fırında. Mal mısın hadi çiğ yufka o. Hı? Ha, ekmek falan filan onları hazır alabilirsin de yufkayı fırında koyman lazım. Da annelerin fırını kullanmamıza izin vereceklerini düşünmüyorum. Tamam, ben menümü düşündüm. Menümü buldum hatta. Ee, kankacığım gider misin? Ben bir alacağım da. Kış kış.
Kanka buradayım ben, çabuk ol ben.
Tamam kanka. iki des. Oradan bir, iki, üç. Tamam mı? üç dedik. Sonra üç dedik, tamam mı? Bir ekmek lazım bize. Ben tatlı almak istiyorum açıkçası. Ee, bakın en ucuz tatlı hangisi? Almadım kanka. Ya kanka sen eve gidebilirsin. Ben hemen geliyorum. Ya da bekle beni, bilmem. Bir puding. bir lira yirmi beş kuruşmuş. Ya pudingden önce yemek önemli bir kere, tamam. Ben karar veremedim ya. Karar veremedim, karar veremedim, karar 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 veremedim. Arda da burada ama alırken böyle bakacağız. Belli etmeyeceğiz birbirimize. Soğuk. Arkadaşlar kararımı verdim. A yüz bire ha, A yüz bire gideceğim.
Oradan gidilmiyor lan.
Burada bir şey bulamadım. Yani buldum ama karar veremedim. A yüz bire gidiyorum. A yüz birde de bir şey bulamazsam buraya geleceğim ve kombinimi uygulayacağım. Aklımda bir şey var çünkü. Benim aklımda bir yemek var ama anneler beğenmeyebilir diye bir A yüz bire bakacağım şimdi. Ay üşüdüm ya burada.
Kanka şimdi ben videoyu istediğim kadar uzun süre çekebilirim.
Evet, neden?
Sen?
Ben de.
Hiç kapanmıyor.
Yok, kapanmıyor aynen. Hadi arkadaşlar A yüz bire gidiyoruz. Benim A yüz bir'e bir planım var. Yani aslında Hakmar'da bir planım var. Ama annelerin pek zevkine uymaz. Puanları da anneler veriyor. Bu nedenle A yüz bire gidiyorum. A yüz bir'de hiçbir şey bulamazsam gidip Hakmar'daki o planımı yapacağım. Yani planım dediğim o yemek kombinimi yapacağım işte.
Sanırım burada video çekmek yasak. Evet. Maalesef burada hiçbir şey bulamadım. Hakmar'a gidip orada alışverişimi yapacağım. Buradaki ekmekler ucuz. Arda A yüz birde galiba alacak bir şey buldu. Çünkü bana git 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 diye bağırıp, yani gülerek bağırıp gitmeye başladı. Sonra ben dedim ne oldu dedim. Sonra tamam ben gidiyorum dedim. Elinde bir şey vardı, arkasında saklıyordu, görmedim. Ama abur cubur kısımlarından aldığını gördüm. Ee, galiba abur cubur bisküvili bir şey aldı ve o bisküvinin arasına bir şey koyacak. Ee, ben bu sırada Hakmar'a gidiyorum. Hazır Arda yokken, Arda gelmeden de ben Hakmar'da rahat rahat alışverişimi yapacağım. Ama önce ekmek almam lazım çünkü ekmeksiz yemek olmaz. Kesin Arda ekmeği akıl etmeyecek. Ben ekmek alıyorum hemencik. Yoruldum. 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 En ucuz ekmek. bir yirmi beşmiş. Tamam. iki liraya şundan alırım. üç liram kalıyor. üç liram ile de şimdi üç liramla bir şey alacağım. üç liram kaldı vallahi. Bunun arasına bir şey koymak için bir şey alacağım. üç liram var şimdi. üç liram kaldı. Bunun arasında bir salam koyabilirim. Ama e, Rus salatası da koyabilirim. Ama Rus salatası ekmeğin arasına e, koyulur mu bilmiyorum. Bu nedenle e, salam alayım. Ben içecek almayacağım ya. İçecek önemli ama ben içecek almayacağım. Rus salatası mı alsam ya? Salam mı alsam? bir yirmi beşmiş salam. Oh, bakın. E, salam bunların arasını güzel doldurur. bir yirmi beş. iki, üç, üç yirmi beş. bir lira yetmiş beş kuruşum kaldı şu an. Bunlar üç desek dört, dört, bak. iki, üç, üç yirmi beş. bir lira yetmiş beş kuruşum kaldı. Şu an bir lira yetmiş beş kuruş.
bir lira yetmiş beş kuruşum kaldı. Ee, bir lira yetmiş beş kuruşum ile Rus salatası alıp bunları güzel bir kombin yapabilirim. Ama Rus salatası ekmeğin arasında bence anneler sevmeyecek. Bu nedenle bir tek salamı alıyorum. Bunun arasına salam koyarız. Bir de peynir mi alsam ya? bir lira yetmiş beş kuruşum var. Bir de peynir alayım. Peynir böyle güzel arasında süreriz. Bir şey yaparız. Peynirsiz olmaz şimdi değil mi yani? Peynirli salam olur mu ki ya? Neyse. Ee, burada yani hiç uygun değil peynir fiyatları. Gerçekten çok pahalı peynirler var. Maalesef peynir alamayacağım. Bu arkadaşlar minik ekmeğimin arasına salamlardan koyacağım. Yeterince salam var. bir lira yetmiş beş kuruşum kaldı. bir lira yetmiş beş kuruşumla da gidip hemen bir hazır çorba alırım. Mis gibi. bir lira yetmiş beş kuruşum kalmıştı. bir lira yetmiş beş kuruşumun ıı, mantar çorbası, tavuk çorbası, krema çorbası, mercimek çorbası, yayla. Yayla çorbası. Anneler yayla çorbasını seviyor mu? Yalnız ben onu anlayamadım. Yayla çorbası mı alsam acaba? Mercimek çorbası. Mercimek çok klasik. Mantar var. Ben bir lira yetmiş beş kuruşum doksan lira kuruşuyla yayla çorbası alacağım. dört kişilikmiş bu. Yayla çorbamı ama Arda kesin yayla çorbası aldı bak. Kremalı sebze çorbası mı alsam? Pişti olmak istemiyorum Arda'yla. Tavuk çorbası var abi ya. Niye yayla alayım ki ben? Tavuk var. Mis gibi tavuk çorbası var. Tavuk çorbası alıyorum. Ödemeye gidiyoruz. Arkadaşlar bakın alışverişimi yaptım, tamam mı? dört lira on kuruşum kaldı. Tamam mı? dört lira on kuruşum kaldı. Ay dört lira on kuruşum kaldı. dört lira on kuruş tuttu aldıklarım. Yani benim şu an yetmiş beş kuruş, on beş kuruşum var. yetmiş beş, seksen beş, doksan kuruşum var şu an. Ve o doksan kuruşumla hemen gidip şöyle A yüz birden güzelim mi bir tatlı alamam belki. Ama doksan kuruşumla bir acı biber, bir e, sos bir şey alabilirim. A yüz bire geldim. Şu an Arda yok. Arda'yı bulamıyorum yani şu an. Hmm.
Arkadaşlar Arda yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Arda yok. Ee, ben şimdi telefonumu kapatacağım ve Arda'yı arayacağım. İkinci bölümde görüşürüz. Arkadaşlar Arda nerede bilmiyorum. Görüşürüz. Bay bay ikinci bölümde.